Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii 11 ilimizi vuran büyük bir deprem felaketi. Depremin ardından hemen yaralar sarılmaya çalışılıyor. Bu illerden bir tanesi de Kahramanmaraş. Kahramanmaraş biliyorsunuz ki sektörümüz için çok önemli. Üretim üslerinden bir tanesiydi. Peki Kahramanmaraş'ta son durum ne? Özellikle orada faaliyet gösteren firmalarımız depremde neler yaşadılar? Depremin ardından yaralar nasıl sarılıyor? İşte tüm bu sorulara cevap arayacağız. Maraş'ın önemli firmalarından Maraş Gold'un firma ortağı Sayın İlyas Aslan Dereli yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii çok büyük bir felaket Maraş. Özellikle tabii bütün hayatını kaybedenler için bir kez daha rahmet dileyelim. Yaralılara acil şifalar dileyelim. Sektörümüz de tabii ağır yara aldı. Neler yaşandı Maraş'ta depremin ardından?
Yani depremde gerçekten çok büyük bir yıkım oldu biliyorsunuz. Tüm halkımıza ve çevre şehirdeki insanlar için çok büyük bir acı, çok büyük bir kayıp oldu. Yine de elhamdülillah devletimizden Allah razı olsun. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Sektörümüz için zorlu bir süreçti. Çok zor bir süreç geçti. Çok ağır işlediği için, işler çok ağır işlediği için biz de tam olarak hedeflerimizi tutturamıyoruz. Zor oluyor bizim için. İnşallah bundan sonraki süreçte üretime devam edip elemanlarımızı, arkadaşlarımızı bir an önce toparlanmayı düşünüyoruz. Bakalım inşallah hayırlısı olsun.
Tabii sizin üretiminiz Maraş'taydı. Depremin ardından atölyeniz, üretim yaptığınız yer ne kadar etkilendi?
Yani biz Altınşehir'deydik zaten biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Altınşehir'de bir önce bir ağır hasar oldu. Öyle bir tespitte bulundular. Sonra orta hasara çevirdiler. Ya 1,5 aylık bir süreçte iş yerimize giremedik. İşte oradaki makinalarımızı, işlerimizi alamadık, göremedik. İşlenmiş ürünlerimizi ve makinalarımızı alma sürecimiz hala devam ediyor, alamadık. Her şey yarım kaldı. İnşallah bundan sonra bir an önce şehrin farklı kesimlerinde, farklı iş yerlerinde üretime başlayıp bir an önce normale dönmek istiyoruz.
Tabii özellikle işte o atölyeniz olumsuz etkilendi, üretiminiz de olumsuz etkilendi. Şu an nasıl, ne gibi bir çözüm buldunuz, ne düşünüyorsunuz? Siz kendiniz şu an İstanbul'dasınız ama normalde tabii üretim Maraş'ta devam edecek mi? Yani hedefiniz orada mı üretime devam etmek?
Tabii tabii, yani üretim Kahramanmaraş'ımızı biz kesinlikle bırakmak ya da farklı bir yere taşımak gibi bir düşüncemiz olmadı. Olmaz da. Şöyle oluyor, şimdi sektörde ürünü 3-5 farklı alanlarda bitirebildiğimiz gibi İstanbul'dan bu yönde yardım aldık. Yani dökümü burada döktürüp ürünün yarı mamul olarak birkaç yerde bitirtmeye çalıştık. Bir aylık bir süreçte biz bu şekilde ürün temin ettik. Kendi modellerimizle ürünlerimizi İstanbul'da bitirdik. Hiçbir müşterimizi mağdur etmeden devam ettik. Bundan sonraki süreçte bu işlerimizi biz tamamen Kahramanmaraş'ta yapıp İstanbul'a getirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bu süreçte İstanbul'dan destek aldınız.
Tabii, tabii çok destek aldık. İstanbul'da 1,5-2 ayda İstanbul'da buradaki esnaf arkadaşlarımız bize çok destek oldular. Yani Allah razı olsun. Ama şimdi yavaş yavaş kendi şehrimizde, kendi üretimimize devam etmek istiyoruz.
Özellikle tabii orada çalışanlarınız var. Onlar ne durumda? Çalışanlarınızın durumu nedir?
Çalışanlarımız elhamdülillah bizim kendi firmamızda elemanlarımızda bir hayat, yaşam şeyi yok. Yani can kaybı yok. Ama diğer arkadaşlarımızın elemanlarında falan can kayıpları var. Biz elemanlarımızı depremin ilk gününden sonra bile hiçbir zaman mağdur etmedik. Şehri terk etmemeleri konusunda elimizden geleni yaptık. Bütün arkadaşlarımız da böyle. Yani sektörü ayakta tutabilmek için önce iş gücüne ihtiyacınız oluyor. İş gücünü elinizden kaçırırsanız o işi devam ettiremezsiniz. Biz iş gücü olarak kendi elemanlarımızı hep tuttuk, muhafaza ettik, koruduk. Şimdi de yanımızdalar, çalışmaya devam ediyorlar. Devam edeceğiz inşallah.
Peki orada şu an yer mi bakıyorsunuz? Yer bulup oraya mı geçeceksiniz?
Yani vardı zaten. Kuyumcu Kent yapılmadan önce kendi imkanlarımızla yerlerimiz vardı. Eski yerler. Oraya tekrar taşındık. Ya taşınma süreci hala devam ediyor. Kendi yerimizde devam edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama Altınşehir'in akıbeti ne olur? O konuda hiç kimsenin bir fikri yok. Bizim de yok.
Peki özellikle tabii sizin durumunuz bu. Özellikle diğer firmaların ağırlıklı olarak onlar neler yapıyorlar? Onlar nasıl bir çözüm arayışı içinde?
Yani arkadaşlarımızla görüştüğümüz kadarıyla şehrin dört bir yanında kuyumcu atölyesi oldu. Şimdi herkes bir iş yeri arıyordu. Yani devam ediyor. Yani şu anda tahminim %40'ı kadar işe başladı, faaliyetlere başladı. Elhamdülillah ürünler geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Daha birkaç ay içerisinde bu da çözülecek. Bir sorun kalmayacak inşallah.
Özellikle tabii şu an itibariyle diyorsunuz yavaş yavaş yaralar sarılıyor. Toparlanma başladı firmalar özellikle.
Sarılıyor, sarılıyor. Başladı. Elhamdülillah. Başladık yani herhangi bir sıkıntımız yok. Kahramanmaraş olarak bu sektörde belirli bir konumdayız zaten. Siz de biliyorsunuz bunu. O konumu korumaya çalışıyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. İşte devam ediyoruz.
Gördüğüm kadarıyla Maraşlı firmalar o zaman Maraş'ı bırakmayacak gibi gözüküyor.
Yani kesinlikle. Yani Maraş'ın böyle bir özelliği vardır. Zaten Maraş'ta belki daha önce de duymuşsunuzdur. Maraş için içine kapanan şehir diye başlık atılmıştı. Bir gazetede görmüştünüz yani. İnsanlarımız Maraş'ı terk etmeyi çok sevmez. Yani İstanbul'da mesela en az Maraşlı vardır. Maraşlı hiçbir yere gitmeyi sevmez. Kendi şehrini terk etmeyi de sevmez. Bu süreçte misafir olarak gelsek de tekrar geri döneceğiz Maraş'ımıza yani.
Hedef Maraş'a dönmek diyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Özellikle ama bir yandan da tabii özellikle çalıştığınız diğer illere pek çok ürün verdiğiniz kuyumcular vardı. Onlardan nasıl tepkiler aldınız? Onlardan nasıl yardım geldi mi veya anlayışla karşıladılar mı sizi? Gecikti belki siparişler.
Çok yani çok. Onlar da tabii kendi müşterilerine bunun böyle olduğu zaman herkes bir anlayış içerisinde oluyor. Yani özellikle bizim ürünlerimiz Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok gidiyordu, çok hitap ediyordu Kahramanmaraş ürünleri olarak. Orada da insanlar bir ay, bir buçuk ay hemen hemen ürün temin edemediler. Ama sonra yavaş yavaş işler toparlamaya başladı. Bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Kahramanmaraş'ta yaklaşık bundan 3 yıl önce, ben İstanbul'a 2 yıl oldu geleli. Bundan önce Güneydoğu tarafına gidiyordum. Haftada 200-300 tane çantacı diye tabir ettiğimiz arkadaşlarımız o bölgeye satışa çıkıyordu. Bu duraksama Türkiye'nin yarısında bir sıkıntı yarattı depremden dolayı. Ama iyi, şu anda herkes işine başladı gibi duruyor. Bir sıkıntımız yok.
Özellikle tabii biz diğer illerden hem kuyumcu oda başkanlarıyla konuşuyoruz, diğer kuyumcu esnaflarımızla konuşuyoruz. Bir tedarikte, özellikle ürün tedariğinde tabii Maraş çok önemli bir yer tutuyordu. Tabii Maraş durunca belli bir süre tabii ürün tedariğinde de çeşitlerde de problem yaşamaya başladılar ama herhalde anladığım kadarıyla sizin sözlerinizden yavaş yavaş artık bu da ortadan kalkıyor, geriye dönüş başlıyor herhalde. Yani.
Kalktı, yani kalktı. Hemen hemen ürünlerimizin %80'ini şu anda tedarik edebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı.
Çok geçmiş olsun diyoruz tekrardan. Çok sağ olun röportajınız için.
Çok teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Ölenlere rahmet diliyorum. Allah razı olsun.